Hiç bazı insanların neden hayatı kolay bir şekilde yaşadığını düşünürken, her zaman koşarken, her zaman boğulurken, her zaman her şeyi karmaşıklaştırırken durdunuz mu? Dinlenmiş olarak uyanıyorlar. Drama olmadan sorunları çözüyorlar. Önemli olan şeyler için zamanları var ve hala rüyalar için enerjileri var. Bu şans değil, bu ayrıcalık değil. It's takip ettikleri basit kurallar ve sen hiç öğretilmedin. Bugün size karmaşık yaşayanları basit yaşayanlardan ayıran on iki kuralı göstereceğim. Ve ah, başka bir genel kendi kendine yardım videosu diye düşünmeden önce, bu değil. Bu kurallar farklı. Onlar karşı sezgisel. Çoğu insan tam tersini yapar. Kolay bir hayat ile zor bir hayat arasındaki farkı biliyor musunuz? Bu size ne olur değil, olanlara nasıl tepki verdiğinizdir. Ve sen öğreniyorsun, sen onu eğitiyorsun, sen onu değiştiriyorsun. Bu yüzden acele yaşamaktan yorulduysanız, her zaman farkında olmadan en zor yolu seçin ve nihayet akıllı insanların her şeyi daha basit hale getirmek için ne kadar yaptığını öğrenmek istiyorsanız, sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bu on iki kural hayatı görme şeklinizi değiştirecek. Ve sizi uyarayım, sekiz numaralı kural başarı hakkında inandıklarınızı tamamen kıracaktır. O yüzden buraya kal, bu şey ilginç olacak.
İlk kural, size öğretilen her şeyi bozar. Değerli olmak zor olmalı. Acı yoksa kazanç da yok. Kolay yol zayıflar içindir. Yalan. Zeki insanlar her zaman işleri yapmanın en basit yolunu ararlar. Aynı yere varmak için iki yolunuz vardır. üç saatlik zorlu bir yol ve otuz dakikalık kolay bir yol. Hangisini seçersiniz? Elbette kolay olanı. Ama hayatta tam tersini yaparsınız. E-postayla yapılabilecek toplantıları karmaşıklaştırır. Sohbet edilebilecek yerlerde drama yaratır. Doğal olarak akabilecek durumları zorlarsınız. Kolay bir hayat, zorluğu romantikleştirmeyi bırakıp her şeyde sadelik aramaya başladığınızda başlar.
Enerjinizin yüzde seksenini ikna olmak istemeyen insanları ikna etmeye harcıyorsunuz. Kolay hayatları olan insanların ne yaptığını biliyor musunuz? Bir kere açıkça söyleyip sonra da devam ediyorlar. Peki ya kişi anlamazsa? Bu onların sorunu. Peki ya önemliyse? Eğer gerçekten önemliyse geri dönüp soracaklar. Peki ya fırsatı kaçırırsam? O zaman doğru fırsat değilmiş. Fikirlerinizin pazarlamacısı olmayı bırakın. İsteyenler alır, istemeyenler almaz. Bu kadar basit.
Bugün yapılacak yirmi şeyden oluşan bir listeniz var mı? Kolay hayatları olan insanların üç tane var ve siz hala yirmi tane peşinde koşup yarı yolda bırakırken onlar üçünü de mükemmel yapıyorlar. Matematik basit. İyi yapılmış üç şey, kötü yapılmış yirmi şeyden daha fazla sorun çözer.
İyi yapılmış üç şey, yarım kalmış yirmi şeyden daha fazla sonuç getirir. İyi yapılmış üç şey, eksik yapılmış yirmi şeyden daha fazla tatmin sağlar. Az çoktur, bir zen felsefesi değil, bir verimlilik stratejisidir. Stresinizin yüzde doksanının kaynağı, kontrol edemediğiniz şeyleri kontrol etmeye çalışmaktır. Trafik, insanların ruh halleri, hava durumu, ekonomi, geçmiş, gelecek. Yerinden kımıldamayan dağları yerinden oynatmaya çalışarak sonsuz enerji harcarsınız. Kolay hayatları olan insanlar bunu anlamıştır. Sadece kendi eylemlerinizi ve tepkilerinizi kontrol edebilirsiniz. Gerisi sadece manzaradır. Yağmur mu? Şemsiyemi kaparım. Trafik mi? Podcast dinlerim. Zor bir insan mı? Derin bir nefes alır ve protokolü uygularım. Değiştiremeyeceğiniz şeylerle savaşmayı bıraktığınızda gerçekten önemli olan şeye, yani seçimlerinize odaklanmak için enerjiniz kalır.
Günde otuz beş binden fazla karar verdiğimizi biliyor muydunuz? Ve bunların çoğu önemsiz şeylerle ilgili. Ne giyeceğimiz, kahvaltıda ne giyeceğimiz, hangi rotayı izleyeceğimiz, hangi diziyi izleyeceğimiz. Her küçük karar zihinsel enerjimizi tüketir. Kolay hayatlara sahip insanlar tekrarlayan her şeyi otomatikleştirmiştir. Aynı iş kıyafetleri, aynı kahvaltı, her şey için aynı program, benzer durumlar için aynı protokol. Yaratıcılık eksikliğinden değil, enerji tasarrufu için. Steve Jobs her gün aynı kıyafetleri giyerdi. Obama da giyerdi. Mark Zuckerberg de giyerdi. Gerçekten önemli kararlar için zihinsel enerji biriktirirler. Siz de bu enerjiyi öğle yemeğinden sonra ne yiyeceğinize harcarsınız. on kilo vermek istiyorum bir hedeftir. Öğle yemeğinden sonra her gün otuz dakika yürüyeceğim bir sistemdir. Bir hedefe ulaşamadığınızda hayal kırıklığına uğrarsınız. Bir sistem mükemmel olmasa bile size sonuç verir. Kolay hayatları olan insanlar hedeflere takılıp kalmazlar. Doğal olarak sonuçlara yol açan rutinler oluştururlar. Daha fazla kitap okumam gerek diye düşünmezler. Yatmadan önce her gün on sayfa kitap okurum diye düşünürler. Sonuçlar kendiliğinden gelir. Bir sistem kötü bir günde bile işe yarar. Bir hedefse yalnızca iyi bir günde işe yarar.
Zihinsel zamanınızın yüzde altmışını asla gerçekleşmeyecek sorunlar için endişelenerek geçirirsiniz. Ya işimi kaybedersem, ya hastalanırsam, ya piyasa çökerse, ya o kişi beni sevmezse. Kolay hayatları olan insanların basit bir kuralı vardır. Henüz var olmayan bir sorun, henüz sorun değildir. Bu bir fantazi ve bir fantazi eylemle çözülmez. Fantezi kurmayı bırakarak çözülür. Sorun gerçekten ortaya çıktığında çözmek için ihtiyacınız olan tüm bilgilere sahip olacaksınız. Ortaya çıkana kadar hayali senaryoları çözmek için enerji harcıyorsunuz. Başarı hakkında öğrendiğiniz her şeyi yıkan kural şu. Eksiksiz olmanız, her alanda gelişmeniz, her şeyde iyi olmanız söylendi. Yalan.
Kolay hayatları olan insanlar iki veya üç şeyde uzmandır ve geri kalan her şeyi dışarıdan yaptırırlar. Muhasebeci misiniz? Bölgenizdeki en iyi muhasebeci olun ve pazarlamanızı yapması için birine ödeme yapın. Tasarımcı mısınız? Şehirdeki en iyi tasarımcı olun ve muhasebenizi yapması için birine ödeme yapın. Satış elemanı mısınız? Şirketinizdeki en iyi satış elemanı olun ve hayatınızı düzenlemesi için birine ödeme yapın. Uzmanlaşma daha az çabayla daha fazla para kazandırır. Genelleme daha fazla çabayla daha az para kazandırır.
Hayatınızda sorun çıkaran insanlar vardır. Her karşılaşma dramaya, her konuşma tartışmaya, her iyilik baş ağrısına dönüşür. Enerjinizi tüketirler, basit durumları karmaşıklaştırırlar ve dağı dağa dönüştürürler. Kolay hayatları olan insanlar cerrahidir. Kimin değer kattığını, kimin enerji eksilttiğini belirlerler ve eksiltenleri acımasızca elerler. Bu cimrilik değil, matematiktir. İç huzurunuz herhangi bir zehirli ilişkiden daha değerlidir. Ama bu aile. Ne olmuş yani? Ama bu eski bir dost. Ne olmuş yani? Ama bana ihtiyaçları var. Herkesin birine ihtiyacı vardır. Bu siz olmak zorunda değil. Herhangi bir isteğe verdiğiniz varsayılan yanıt, hayır ama teşekkürler olmalıdır. Yalnızca değeceğinden kesinlikle emin olduğunuzda evete geçin. Çoğu insan tam tersini yapar. Her şeye evet der ve sonra pişman olur. Söylediğiniz her evet, daha önemli bir şeye hayırdır. Happy hour'a evet demek, spor salonuna hayır demektir. Ekstra bir toplantıya evet demek, aileye hayır demektir. Bir arkadaşınızın iyiliğine evet demek, projelerinize hayır demektir. Kolay hayatları olan insanlar zamanlarını paraymış gibi korurlar. Çünkü paradır.
altı ay içinde bozulacak, başınızı ağrıtacak, tamir etmek için zamanınızı boşa harcayacak ve sizi yenisini almaya zorlayacak kalitesiz bir ürün satın alarak elli dolar tasarruf edersiniz. Kolay hayat yaşayan insanlar, beş yıl dayanan ve kusursuz çalışan üstün bir ürüne iki yüz dolar harcarlar. Önemli olan para değil, gerçek maliyeti hesaplamaktır. Gerçek maliyet, zaman, stres, yeniden işleme ve kaçırılan fırsatları içerir. İyi bir çamaşır makinesi size haftada üç saat kazandırır. Hızlı internet size günde bir saat kazandırır. Güvenilir bir araba size ayda on saat kazandırır. Zaman, daha fazlasını üretemeyeceğiniz tek kaynaktır. Ona yatırım yapın. Seçim paradoksu. Ne kadar çok seçeneğiniz varsa, karar verme süreciniz o kadar kötüleşir ve kaygınız o kadar artar. Netflix'e giriş yapıp ne izleyeceğinizi seçmek için otuz dakika harcıyorsunuz. Bir restorana gidip on beş dakikanızı menüye bakarak geçiriyorsunuz. Mağazaya girip çok fazla seçenek olduğu için hiçbir şey almadan çıkıyorsunuz.
Kolay hayat yaşayan insanlar seçeneklerini yapay olarak kısıtlıyor. beş yüz değil, beş favori restoranları var. Tüm alışveriş merkezleri değil, üç güvenilir giyim markaları var. elli değil, iki iyi araştırılmış yatırım seçenekleri var. Daha az seçenek eşittir, daha hızlı karar verme eşittir, daha az pişmanlık eşittir, daha fazla memnuniyet.
Kolay bir yaşam için on iki kuralı özetleyelim. bir. Her zaman kolay yolu seç. iki. Asla kimseyi hiçbir şeye ikna etmeye çalışma. üç. Daha az yap ama iyi yap. dört. Tepkilerini sadece kontrol edebileceğini kabul et. beş. Tüm küçük kararları otomatikleştir. altı. Hedeflerin değil, sistemlerin olsun. yedi. Sorunlar ortaya çıktığında çöz. sekiz. Birkaç konuda uzman ol. dokuz. Hayatını zorlaştıran insanları ortadan kaldır. on. Varsayılan cevap olarak hayır de. on bir. Zaman kazandıran araçlara yatırım yap. on iki. Daha iyi kararlar almak için daha az seçeneğin olsun. Hayat günlük bir mücadele olmak zorunda değil. Her gün savaşa hazırlanmak için uyanmak zorunda değilsin. Bu on iki kural karmaşık bir hayatı basit bir hayata, zor bir hayatı kolay bir hayata, yoğun bir hayatı huzurlu bir hayata dönüştürüyor. Şimdi bir kural seç, sadece bir tane ve bu hafta uygula. Her şeyi bir anda değiştirmeye çalışmayın. Bir kuralla başlayın, onda ustalaşın ve sonra bir sonrakine geçin. Ve yorumlarda bana söyleyin. Hayatınızda bu kurallardan hangisini en çok uygulamanız gerekiyor? Ve farkında olmadan hep tam tersini mi yapıyorsunuz? Bu video daha iyi yaşama bakış açınızı değiştirdiyse beğenin, hayatını karmaşıklaştıran biriyle paylaşın ve karmaşıklaştırmak yerine basitleştiren daha fazla içerik için kanala abone olun. Kolay bir hayat şansla ilgili değil, stratejiyle ilgili. Ve şimdi tüm farkı yaratan on iki stratejiye sahipsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutmayın, hayat ancak siz izin verirseniz karmaşıklaşır. Görüşürüz.